E-nikah projesiyle evlilik başvuruları artık çok daha kolay ve hızlı. Bilgi İşlem Müdürlüğümüzün iki bin yirmi üç Kasım ayında başladığı ve iki bin yirmi dört Ocak ayında tamamladığı e-nikah projesiyle evlilik yolundaki çiftlerimiz kullanıcı dostu platformumuza gerekli belgeleri çevrim içi olarak yükleyerek nikah tarihlerini zahmetsizce seçebiliyor. Zamandan tasarruf sağlanırken nikah işlemlerindeki bürokratik süreçler daha erişilebilir, hızlı ve kolay hale geliyor. Büyükçekmece Belediyesi'nin hizmet kalitesini artıran bu proje, yerel yönetimlerin dijital dönüşüm süreçlerine katkıda bulunuyor. Kağıt kullanımını da azalttığı için çevresel etkileri minimuma indirerek kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlıyor. Yılda üç bin beş yüz kişinin belediyemize gelmesine gerek kalmadan online ortamda nikah başvuru işlemlerini tamamlamasını sağlayan sistemin bakım ve güncellemeleri sürekli iyileştirilmesine olanak tanıyor. E-nikah projesi, belediyecilik hizmetlerinin modernleşmesine öncülük ederek şehirdeki yaşam kalitesini artırıyor ve diğer şehirler için örnek sürdürülebilir bir model oluşturuyor. Ee, nikah dediğin kolay iş mi? E-nikahla çok kolay.
Düğün sırası, nikah sırası bekleyen bütün çiftlerimizi e-nikaha davet ediyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum.